Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Resul'le buluştuğumuzda bir günümüz nasıl geçiyor onu göstereceğiz.
Evet. O yüzden şimdi ne yapıyoruz kanka? Biraz dolaşalım.
Evet, gezelim biraz.
Ondan sonra bakarız. Bir yerlere gideriz.
Evet.
O zaman aa, maskem nerede?
Korona var, maskemizi takalım. Maskesini bulamayan Resul'ün dramı.
Bak şimdi, şimdi böyle bakın.
Gözlerimi açamıyorum güneşten. Bugün güzel bir hava var.
Evet, o zaman kalk hadi gidelim.
Evet, hadi bismillah. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi meydandayız.
O zaman şimdi kanka ne yapalım?
Ne yapalım kanka? Neredesin?
Kanka hiç bilmiyorum. Şimdi ne yapardık? Sen de böyle şey yapalım.
Kanka biz normalde buluştuğumuzda ne yapıyoruz?
Pes ediyoruz.
Değil mi? Bir pes yapalım mı? Önce yemek mi yiyelim?
Dur bekle. O zaman bir pes edelim.
Pese mi gidelim?
Yeme Oğlum ben yemek yedim. Yemek yedim.
Yedin mi? Yedim. Aç değil misin?
Hayır.
Tamam bir pese girelim de sonra bakarız o zaman.
O zaman ne yapıyoruz? Pes ediyoruz.
Peste görüşürüz.
Pes'te orada açıyoruz.
Hesap kimde yapalım bir de?
Hesap kimde değil. Kaybeden üç maç yapıyoruz, tamam mı?
Kaybeden.
üç maç.
Tamam.
Ee, kim daha çok yenerse o hesap ödemiyor.
Hı hı.
Kaybeden hesap öder.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam. O zaman Pes'te görüşmek üzere.
Peste görüşürüz. Evet arkadaşlar, Çanakkale'mizin önemli tarihi eserlerini size gösteriyoruz şu anda. Bu gördüğünüz at.
Bunu Berkant gördüğümüz
Evet, bu gördüğünüz at Truva Savaşı'nın önemli kazanmada kazanmasındaki önemli etkenlerden bir tanesi.
diyorsun.
Evet.
Şunu da bilmiş olduk senin sayende.
Pes'e giderken evet Pes'e giderken
O zaman şimdi pes edelim. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an P E S'e geldik. Evet, kim bakalım kim yenecek? Ben yeneceğim için sıkıntı yok.
ben ben yeneceğim için hiç sıkıntı yok.
Hesabı Berkant ödeyecek.
Evet arkadaşlar.
üç maç açacağız. Kim daha çok kazanırsa hesap ödemiyor. Berkant kaybedecek. O yüzden biz maça geçelim. Size zaten ara ara göstereceğiz size de.
Evet, maçı izleyeceksiniz zaten. Maça geçelim.
Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk maçı ben yendim. İkinci maçı geçiyoruz. Oo.
Lan, lan bu ne? Abi sana.
Gol.
Nasıl gol oğlum ya?
Bakayım. Amına gole bak.
Oğlum yanlışlıkla gol attı ya. Çabuk çabuk.
Ne kadar
Bitti mi? Abi ya, yedim gole bak ya.
Yeah.
Yeah, baby. Yeah. Yeah, baby. Yeah. What?
Oh my god! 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 Oh my god!
Vur. Kırmızı. İki numarayı vur.
Evet arkadaşlar, şimdi bir şeyler aldık. Sahil kenarına gidiyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Berkant'ı PES'te yendim. Çok kolay bir
Maalesef arkadaşlar yenildim ve hiç yenemedim. üç sıfır yendi beni.
üç maç yaptık, üçünü de yendim.
Hesap kimde yaptığım için ben ödedim.
Berkant ödedi.
Evet.
Yani normalde biliyordum zaten, video önce söylemiştim Berkant'ı ezeceğim diye. Bir, bir maçı bir maçı şansa yendim.
Hiç oynamıyorum arkadaşlar. Arada bir...
Kendi kale, kendi kalesine gol atmış gibi oldu.
Yani. Evet.
Neyse çok uzatmadan Mayın'a gidiyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an sahilimize de geldik.
Müthiş Çanakkale manzarasından. Şimdi şuraya oturup yiyeceğiz. Mükemmel.
Yiyeceğiz. Evet Berkant, hava nasıl bir gün? O bir şey diyeceğim, biz Çanakkale'de Çanakkale'de bir günde dört mevsim yaşıyoruz ya.
Hava çok güzel de benim moralim çok bozuk kanka ya.
Böyle bir şey olamaz.
Evet.
Aha boş yer.
Artık ozon tabakası nasıl delindiyse.
Boş yer buldum. Boş yer. Evet arkadaşlar, bugün sonuna geldik. Bir günümüz böyle geçti. Şimdi biliyorsunuz kısıt, kısıtlamalardan dolayı eve gidiyoruz şu an. Berkant ne demek istiyorsun?
Yasak vakti geldiği için evet. Arkadaşlar bugün çok bir şey yapamadık. Virüs var çünkü. Ee, haftaya güzel bir vlog geliyor. Yani öyle umuyoruz.
Evet.
Yapacağız. Haftaya videomuzu bekleyin. Ve kanalımıza abone olup
Ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
evet, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Evet.
Böylece ilk attığımız videoya direkt siz e, ulaşabilirsiniz.